Dostlarım herkese selam arkadaşlar, ben Tarık. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz üzere bir mobil video daha çekiyoruz. Bugün GTA 3'te Freedom takılmaca yapacağız. Arkadaşlar yeni bir mikrofon aldım. O mikrofonla çekiyorum şu anda bu videoyu. Umarım sesim size iyi geliyordur. Bir saniye, oyun açılana kadar bir şey yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yaptım. Odanın kapısını kapattım arkadaşlar. Mikrofonu oturtmam lazım. Heh. Arkadaşlar şu çocuğu ben çok seviyorum. Adamı. Adam diyelim. Bacak kadar boyum var. Türlü türlü huyum var. <laughs> Çok tatlı değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar oyunu geçen günler indirdim. Modlu serisini çekeceğim. Ama seriyi modlu olarak mı çekeyim yoksa normal olarak mı çekeyim, size soruyorum arkadaşlar. Bu videonun altına yorum olarak yazarsanız en çok hangisi gelirse onu yapacağım. Hadi şuradan da dön. Yes. Bu dönüşü ilk kez alabildim. Ah, arkadaşlar birazcık hastayım. Burnum tıkalı, sesim değişik gelebilir. Ay. Arkadaşlar bu bölüm görev yapmayacağım. Freedom takılacağım. Polisleri falan peşime takacağım. Yeah. Yeah.
Arkadaşlar, şunu denemek istiyorum. Şöyle deneyelim. Şuradan atlamayı deneyeceğim arkadaşlar. Hayır. Yok arkadaşlar. Yeterli görevi yapmadan karşı tarafa geçemiyoruz. Yalnız az önceki radyoya da dikkatinizi cımbızla çekerim. Game FM. Game FM. Yeah, yeah. Frame rate. Aha. Polis. Police. Bana police. Polis. Gitme. Hı. Af. Geber geber. Döveceğim seni. Döveceğim. Of. Al işte. 89 can bıraktı. Ah. Arkadaşlar bu bölüm böyle peşimize polis falan takacağız. Ondan sonra bu videonun altına attığınız yorumlara göre seriye başlayacağım. Modlu mu başlayayım? Normal mi? Nasıl uçtum? Aa, burayı ilk kez görüyorum. Bın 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 bın. Police. Bana police kuramayacaksınız. Arkadaşlar şöyle siren yakılıyordu galiba. Birkaç kere basınca sirenler yanıyordu. Yanmadı. Hayret. Bilgisayarda birkaç kere basınca sirenler yanıyordu. Aa, GTA Vice City'deydi o. GTA 3'te nasıl olduğunu bilmiyorum. Hayır. Dırırın. Kaçın. Polisler siz de kaçın. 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 Polisler kaçmadı. Kendi sonlarını getirdiler diyorum. Kaçmışlar. Kaç. Kaç. Şuralara bak. Hayır. Admiral. 52 canım kaldı. Beni kurtarabilecek mi? Hadi. Hadi. Oh. Aa, kurumaymış. Admiral diyor. GTA 5'te bu kuruma marka, GTA 3'te model.
Galiba. Karin marka. Karin Sultan, Karin Kurma. Arkadaşlar ben benim hatam. Benim hatam. Bu oyunun Lancer Evo'su yani bu. Hayır. Yes. Yeha. Yeha. Rodeo. Yeha. Arkadaşlar uzunca bir süre video gelmedi. Neden video gelmedi? Arkadaşlar 15 tatilde tabletimin camı kırıldı. Ben de kanalı kapatmaya karar verdim. Bir vlog çektim. Onu yüklemedim. Anılarla falan konuştum. Kapatma kanalı, devam et dediler. Tabletin de camını değiştirdim o zamana kadar tabi. Devam et dediler. Pazartesi günü öyle konuştuk. Devam etmeye karar verdim. GTA 3 çekeceğimi falan kararlaştırdım kendim. Ardından baktım tabletin mikrofonu çok kötü. Harici mikrofon taktığımda onun da sesi çok kısık geliyor. Ben de bir gün bekledim. Harçlığımla şu anda kullandığım mikrofonu aldım arkadaşlar. Çok pahalı bir şey değil zaten. 6,5 lira. Tahtakale'den aldım. Bir de bunu sandım. Para verip aldım. Tahtakale'den aldım. Arkadaşlar öyle. Şuradan suya atlayıp bitireceğim arkadaşlar videoyu. Tabii becerebilirsem. Vah. Yanarak mı öleceğiz? İkisi <laughs> aynı anda oldu arkadaşlar. Bravo bana. Öyle bir tutturmuşum ki. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı ve yoruma yazmayı unutmayın. Güle güle.